Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 1 Eylül 2020 günlerden salı. Eylül ayının ilk günündeyiz sevgili yarışseverler. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim arkadaşlar. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun. Arkadaşlar 1 Eylül 2020 Salı günü gündüz programı biliyorsunuz Ankara'da koşulacak 10 koşuluk programla başlamıştı. Yine akşam yarışları Kocaeli'de koşulacak 9 koşuluk programla devam ediyor. Burada birinci altılı ganyan analizimizi vermiştik. Sıra geldi Kocaeli ikinci altılı ganyan analizime. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan kanalımıza destek olmalarını bekliyorum. Özellikle kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza ücretsiz şekilde abone olabilir. Kanalımızın büyümesinde sizler de pay sahibi, sizler de katkı sahibi olabilirsiniz. Ayrıca bir arkadaşınıza kanalımızı önerirseniz kanalımızın büyümesinde etkili olacaktır. Bu konuda da bütün arkadaşlarımdan duyarlı olmalarını bekliyorum sevgili yarışsever arkadaşlarımdan. Ve analizlerime geçiyorum. Kocaeli'de 9 koşuluk program var demiştik. İkinci altılı ganyan programın 4. koşusuyla başlayacak. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe kum pistte koşulacak handikap 16 yarışı. Altılı ganyanın birinci ayağı burada öncelikli ismim 1 numara Tlos. Arkadaşlar burada Tlos kazanır veya burayı gerçekten bulamayız. Gerçekten zor bir yarış olur. Özellikle ben Tlos'u bu rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Birinci şanslı isim olarak sizlere bu safkanı öneriyorum. Yine 7 numaralı Batumi çok beğenimi kazanan bir safkan. Özellikle bazı yarışlarda en gerilerden bariyere yaslanarak çok ara kapatarak geliyor. Bugün 1900 mesafe kumda 50 kilo sikletiyle Atakan Can Dağdevren idaresinde etkili bir yarış bekliyorum. Yani burayı iki safkanla geçeyim, kimleri yazayım diye sorarsanız bana göre 1-7 şeklinde yazılabilir. Bu iki safkan dışına çıkması durumunda yine 3 numaralı Flash Forward, özellikle formda bir safkan, formda bir isim. Bugün Burak Akça idaresinde benim 3. şanslı safkanım olacak. Yine son kazandığı, son birinci geldiği yarışta Çetintaş idaresinde büyük bir sürprize imza atmıştı. 2 numaralı Flash Fatbull Wolf arkadaşlar gerçekten o gün 46 lira 85 kuruş ganyanla kazanmıştı. Bugün yine Çetintaş idaresinde piste çıkacak. 2 numara Fateful Wolf da benim 4. şanslı safkanım olacak. Yine 4 numaralı Bordo Mavi, 6 numaralı Hillhead ve 5 numaralı Strata deyip ben altıgan ilk ayağında sürpriz arıyorum arkadaşlar. Burayı çok safkanla geçiyorum.
Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 3 yarışında öncelikli ismim yine takibimdeki bir safkan Toket temsilcisi Shining Steel torunu 9 numaralı Hotja. Hotja bir aseton yavrusu arkadaşlar. Özellikle bu mesafelerde karakteri çok uygun. Ben bugün Sercan Tırpan idaresinde 9 numara Hotşi'yi birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 5 numaralı Ağır Adam Velat Demir idaresinde piste çıkacak Sayın Seydi Akyıldırım'a ait 5 numaralı Ağır Adam'ı da ben ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 10 numaralı Silent Attack burada bugün ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilmesi gereken isimdir. Yine bu 3 safkan dışına çıkması durumunda yine bir George Thomas torunu olan 1 numaralı Kara Yaşar Fırat Arslan idaresinde yine burada etkili koşacak isimdir. Yine arkadaşlar 2 numaralı Bay Rossi, 4 numaralı Enver ve 6 numaralı Black or White isimli safkanlar bu grupta sırasıyla değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Yine bütçe durumunuza göre 7 numara Secret Zenyetta isimli safkanı yazabilirsiniz. Ve Altılı Ganyan'ın 3. ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın 3. ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1500 mesafe kum pistte koşulacak kısa vade 6 yarışta devam edecek. Burada da esasen son yarışın tekrarlaması durumunda Yonguska temsilcisi Sayın Erol Söğütlü'ye ait 3 numaralı Baba Avcı'nın bugün Nevzat Avcı idaresinde bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 4 numara Silver Cloud özellikle son yarışında çim pistten etkilenen safkan bugün yine kuma geri dönüyor. Koşmak isterse koşacağım derse bu grupla başa çıkabilecek nitelikte bir isim arkadaşlar. Bugün 4 numara Silver Cloud'u da es geçmeyelim. Yine 1 numara Mavi Çocuk ve 5 numara Star Lord benim sırasıyla bu koşta sizlere önereceğim safkanlardır. Ve altılı ganyanın 4. ayağı 4 yukarı yaşlı Arapların 1900 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 4 yarışta devam edecek. Burada da özellikle bu rakiplerinden kaliteli olduğuna inandığım, uygun grup bulduğuna inandığım Sayın Salih Kaya'ya ait bugün Selim Kaya idaresinde piste çıkacak Turbo Gül Tunca orijiniyle güzel pedigriye sahip olan 1 numaralı Gümüşkese'nin ben bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma günün bankosu olarak Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 1 numaralı Gümüşkesen'i öneriyorum ve Altılı Ganyan'ın 5. ayağı 3 yaşlı Arapların 1400 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışta devam edecek.
Burada da yine son yarışlarını çok beğendiğim bir safkan, orijinini çok beğendiğim şövalye yavrusu Özgün An torunu bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkacak. 6 numaralı Sukut Bey isimli safkanı ben bu grupta birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Hatta yarışı da kazanmasını bekliyorum. Aksi bir durum olmazsa. Bu safkanın kötü koşması durumunda yine Öz Haber temsilcisi Kancan San torunu 5 numaralı Özgalip Fırat Arslan idaresinde piste çıkacak. Kendi safkanlarıyla start alıyor. Sayın Ferit Arslan'a ait 5 numaralı Özgalip de burada 6 numaralı Sukut Bey'e sıkı rakip olacak isimdir. Bu iki safkanın dışına çıkması durumunda ben bu koşuda Tigres Light'ın tayı 7 numaralı Yazgan isimli safkanı Tolga Yıldız idaresinde 3. şanslı isim olarak öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağı 4 yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 dişlere mahsus yarışla kapanacak. Burada da özellikle tuttuğum bir safkan 1 numara Zor Müzeyyen. Gerçekten kaliteli bir isim, bir demir kazık yavrusu, bir Batsaf torunu 1 numara Zor Müzeyyen'i bugün Aprantis idaresinde birinci şanslı safkan olarak öneriyorum. Yine 9 numaralı Kainatım eli kulağında bir isim, bir Zigana temsilcisi bugün Halil Kaplan idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 12 numaralı Eğilce formda bir safkan, kaliteli bir pedigri, bir Kayızberk temsilcisi bugün Danyal Kaya idaresinde benim üçüncü şans vereceğim isim olacak ve son isim olarak da yine eli kulağında bir isim 14 numaralı Aspurçe isimli safkanı öneriyorum. Ve ufak altılı ganyan analizime geçeceğim. Ufak altılı ganyan analizim şu şekilde olacak arkadaşlar. Altılı ganyanın ilk ayağı 3 yukarı yaşlı İngilizlerin 1900 mesafe kum pistte koşulacak yarışında 1 numaralı Tlos ve 7 numaralı Batumi şeklinde öneriyorum. Hatta 3 numara Flash Forward'ı da yazalım. Burayı 3 safkanla değerlendirelim. Altılılar da neredeyse 3'te 1 oranına düştü. Altılı ganyanın ikinci ayağında yine 9 numaralı Hotja, 5 numaralı Ağır Adam, 10 numaralı Silent Attack, 4 numaralı evet Enver, 1 numaralı Kara Yaşar, 2 numaralı Bay Rossi ve 6 numaralı Black Alright ve 7 numaralı Secret Zanyetta isimli safkanların yanına bir de 14 numara Kızçem kızını yazacağım arkadaşlar bonus olarak. Altıgan 3. ayağında 3 numara Baba Avcı, 4 numara Silver Cloud ve 1 numaralı Mavi Çocuk, bir de 5 numara Star Lord isimli safkanları yazacağım. Altıgan'ın 5. ayağında 6 numaralı Pardon arkadaşlar, yanlış, altılı ganyanın 4. ayağında 1 numaralı Gümüş Kesen isimli safkan yine büyük altılımızda olduğu gibi küçük altılımızda da banko olacak. Altılı ganyanın 5. ayağı 3 yaşlı Arapların 1400 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışında ben 6 numaralı Sükut Bey ve 5 numaralı Öz Galip şeklinde burayı yeterli buluyorum. Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında 1 numaralı Zor Müzeyyen ilk safkanım, yine 9 numaralı Kainatım, 12 numaralı Eğilce, 14 numaralı Aspurçe ve burada bonus isim olarak da 4 numaralı Süslü Hanım isimli safkanı, bir de 7 numaralı Nalezen isimli safkanları da ilave yapıyorum. Öbür ayaklarda zaten bir 3'te 1, bir 3'te 1 oranında düşmüştü arkadaşlar. Burayı da 2 tane bonus isimle kapatıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize bol şanslar dilerim. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın.